Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanalıma ilk defa girenler için ben Tuğba. Bugünkü videomda egzamalı ciltler için ve e, seboreik dermatitli ciltler için hem derilerdeki hem de saç diplerindeki dökülmeler için birkaç önerilerde bulunacağım bir ürün tanıtımı yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle başlamak istiyorum. Seboreik dermatitte olan ciltlerde genelde saç diplerinde ya da ciltlerde kuruluk, bir hassasiyet, derideki hassasiyet meydana gelir. E, kuruluklar için normalde günlük hayatımızda nemlendirici kullandığımız halde herhangi bir faydasını görmediğimiz birçok ürün var. Bu yüzden de şöyle e, bir, birkaç öneride bulunacağım. Şöyle egzamalı ciltlerde genelde e, kortizonlu krem haricinde herhangi bir geçme olasılığı söz konusu değil ve sürekli e, her sene tekrar eden, mevsimsel olarak devam eden bir sıkıntıdır egzama. Herhangi bir tedavisi de yoktur. Sadece geçici bir tedavisi vardır. Seboreik dermatitte ciltlerde ise şöyle bir deride dökülme, işte e, strese bağlı ya da e, şöyle strese bağlı aileden kaynaklı olan e, sıkıntılardan dolayı çıkabiliyor. E, bir de vitamin eksikliği, B on iki eksikliği ya da çinko eksikliğinden kaynaklanabiliyor seboreik dermatit. İlk önce böyle bir rahatsızlığınız varsa kesinlikle doktor doktora gidip e, tahlil, vitamin tahlili yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle doktora gittiğimizde zaten belirli ilaçlar veriyor. O ilaçlar sayesinde geçici olarak çözüm olabiliyor. Ama e, son zamanlarda birçok marka egzama ya da saç dökülmesine karşı birçok ürün çıktığı için e, vücudumuza ya da saç tipimize hangisi uygunsa onu kullanmayı tercih ediyoruz ve genelde deneye deneye ürünü buluyoruz. Şimdi şöyle başlayacağım. Doktora gittiğimiz zaman en çok verilen şamp- şampuanlardan bir tanesi Konazol arkadaşlar. Konazol kesinlikle saç, e, seboreik dermatit sıkıntısı olan insanlarda gerçekten çok e, iyi ama bunu sadece haftada bir defa kullanabiliyorsunuz. İçinde kortizonlu bir ürün içerdiği için geçici bir çözüm olabiliyor size. Eczanelerden temin edebiliyorsunuz. E, bunu normal şampuanla birlikte kullanamazsınız. Yani kullanabilirsiniz aslında ama mesela haftada bir defa kullanıldığı için sadece haftada bir defa bunu kullanırsınız. Sonra e, ertesi günlerde tekrardan şampuanınızı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bir diğer ürünüm de normal e, bitkisel şampuan olan Bioxy'nin Quantum markalı e, ürün arkadaşlar. Bunun Fortu ve sadesi ya da bayanlara özel femine olarak da ayrılan birçok türü var. Bu en çok En son çıkan ürün arkadaşlar Bioxy'nin Quantum. Bu hem saç dökülmesine hem saç çıkarmasına ilişkin bir şampuan. Bunu normalde eğer saç dökülmeniz ya normal saç dökülmesi için olan hani saç dökülme problemi olanlar da kullanabiliyor. Ama genelde Sa- saçlarım neden dökülüyor, saçlarım çıkmıyor diyenler için daha iyi bir etkili. Eğer gerçekten çok dökülme sıkıntınız varsa da bunun serumu da var arkadaşlar. Serumunu da kullanabiliyorsunuz. İkisini birlikte kullandığınız zaman daha çabuk e, fayda eder. E, bunu seboreik dermatitte çok iyi geldi. Yani bilhassa kanıtlanmış bir ürün. Aynı zamanda bunun içine m, eczanelerde Evigen ya da Bemix, Bepantol tarzı ürünlerde e, saçınızı beslemesi için ya da bakım yapması için kullanabilirsiniz. Onları da ben yanımda getirdim. Şöyle göstereyim. Evigen ampul normal eczanelerden çok uygun fiyatına, fiyatına alabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Aynı zamanda da Bepanthen'in ampulü. Bundan bir diğer e, Bir diğer videolarımda da bayağı olmuş olabilir. Bir bakarsanız orada da Bepantol Evigen karışımını kullandım zaten. Normal cilt, cilde gerçekten iyi olmasa kesinlikle tavsiye etmem. Bunun ikisini birlikte karıştırıp iyice karışım yaptıktan sonra saçınızı uygulayabilirsiniz. Haftada bir defa da Konazol şampuanı kullanıp hiç olmazsa e, rahatsızlığınıza bilhassa yani yararlı olabileceğini düşündüğünüz ya da kullanmaktan memnun kalacağınız ürünleri gösterdim. E, umarım memnun kalırsınız. Ben e, yine aynı şekilde bildiğim bilindik konularla bilgi vermeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı e, ve e, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.